Mem Windows tarafından A'dan Z'ye tüm kapı ve pencerelerin değiştiği ve inşaatı bitmek üzere olan bir eve konuk oluyoruz şimdi.
Evet efendim, bu hafta bir inşaata geldik. Aslında inşaat demeyelim çünkü bitmek üzere burası. Hüseyin Erdoğan'ın evi. Önümüzdeki süreçte ailesiyle birlikte burada yaşamaya başlayacak herhalde. Birazdan hikayesini de dinleyeceğiz. Mem Windows tarafından birçok işlem gerçekleştirildi burada. Camından işte mermerine kadar. Şimdi Mehmet Karakaya zaten firma yöneticisi bizlerle birlikte. Yüksel Hanım, önümüzdeki süreçte burada özel dizayn ürünleri de görecek miyiz? Umarım ona da bakacağız. Şimdi Mehmet Bey, sizinle başlayalım dilerseniz efendim. Neler yaptınız burada?
Burada bütün evin hemen hemen her şeyi değişti A'dan Z'ye kadar. İki tane kompozit kapımız var. Arka tarafta bifold, skylight iki tane. Evin bütün pencereleri, lofttaki French door'umuz, bifold komple perdeli cam oldu. Artı bir de mermer yapıldı burada pencerelerin önüne tamamen.
Şimdi böyle az gibi geliyor ama şimdi Hüseyin Bey size soralım. İnşaatın neredeyse %50'si değil mi bu Mehmet Bey'in saydıkları?
Az değil. Bütün duvarlarda, yan duvarlarda olan merdiven boşluklarındaki camlara kadar Mehmet abi çok kısa geçti. <laughs> Var. Çatıdan tavana, dış bahçe kısmındaki kapılar. Mehmet abinin de dile getirdiği gibi iki tane kompozit door'la birlikte bütün camların önlerinde özel yapım mermerlerle güzel bir iş çıktı. Evet.
Şimdi sonuç nasıl? Memnun musunuz? Onu soralım değil mi? En önemlisi. Bak, gayet güzel duruyor. Hayırlı olsun bu arada. Güle güle oturun.
Teşekkür ederiz. Sonuç itibariyle yapılan profesyonel çalışmanın eseri burada. Hepimiz baktık, gördük. Yani ben de gayet memnunum yapılan işten.
Siz peki şimdi daha önceden böyle bir piyasa araştırması yaptınız mı? Başka birileriyle görüştünüz mü yoksa direkt Mehmet Bey'le mi çalışmaya başladınız?
Bir iki kampanyayla görüştüm ama bir arkadaşımın tavsiyesiyle Mehmet Bey'le karşılaştık, tanıştık. İyi ki de tanıştık. <laughs> Evet, Naz Hanım kızının evinde Mehmet Beyler yapmıştı bildiğim kadarıyla. Onların memnuniyetiyle bize tavsiye ettiler ve bu vesileyle burada başladık ve güzel bir iş çıktı.
Şimdi inşaat süreci zorlu geçiyor. Zaman zaman sıkıntılar oluyor muhakkak. Sıkıntısız olması biraz zor oluyor ama sonucun da böyle güzel olması insanı sevindiriyor değil mi? Özellikle de şimdi cam hem en çok kendini gösteren, hem evde farklı dokunuşların olduğunu hissettiren, hem de bunun dışında da maliyetli bir iş aslında.
Maliyetli. <laughs> <laughs> Evet, zorlukları tabii ki oluyor. Bildiğiniz gibi bir pandemi süreci geçirdik. Malzemelere ulaşım sıkıntısı yaşandı. Ama hepsi dediğimiz gibi belli bir çabanın sonucunda Mehmet Bey'in de bazı fedakarlıklarıyla, Mem Windows ailesinin çabalarıyla güzel bir sonuç elde ettik.
Memnunsunuz.
Evet, memnunum.
Şimdi genel olarak baktığımız zaman halinizden çıkan sonuçtan memnunsunuz değil mi Hüseyin Bey? Şimdi özellikle Mehmet Bey, baktığımız, yaşadığımız bu dönemde birçok şeyin artmasıyla genel dünyada yaşanan bir krizden dolayı her şeyde fiyat artışı devam ediyor. Bu tarz büyük projelerde de zaman uzun olduğu için hem fiyat artışları olsun hem ölçüleri, bu işin koordinesi, bunu nasıl sağlıyorsunuz?
Fazla bir fiyat artışı olmuyor. Yani o kadar çok yüksek bir fiyat değil, normal bir şekilde. Tabii bazen zamanla gecikmeler oluyor. Yani bunlar da müşterilerimiz anlayışla karşılıyor. Bu evde de yaşadık mesela sıkıntılar, sorunlar oldu mesela. Malzememiz geç geldi. Hüseyin abi de biraz üzmüş olduk.
Üzdük mü?
Evet.
Ama tabii ki pandemi döneminde girmişsiniz bu projeye. O zaman bir sürü aksaklık oldu değil mi? Ölçü kısmında peki birebir siz kendiniz mi alıyorsunuz ölçüyü?
Ölçüleri genellikle hepsini ben alırım. Ben olmadığımda arkadaşlar gerekeni yapıyor. Onlar ölçümlere gidiyor. Evet, böyle.
Sorunsuz, sıkıntısız alıyorsunuz. Şimdi dedi ki Hüseyin Bey, biz dedi başka firmalarla da görüştük ama dedi Mehmet Bey'le görüştükten sonra bu işi sizin yapmanıza karar vermişler. Şöyle bir piyasa değerlendirmesi yaparsak.
Zaten piyasa ya benim 200-300 lira yüksek olur ya da başkasının olur. Yani aşağı yukarı budur. Sektör aynıdır. Yani herkes aynıdır. Ama nedir? Camcı arkadaşlar kendilerini çok övüyorlar, çok anlatıyorlar, bizi lekeliyorlar. Herkes kendi işine bakarsa, kendi işiyle ilgilenirse bu sıkıntılar olmaz. Herkes gitsin fiyatını versin, işini alabiliyorsa ne mutlu kendisine. Başka bir şey demesine gerek yok. Ben işimi geç yaparım, erken yaparım. Hiçbir camcının haddi değil.
Yorum mu yapıyorlarmış böyle?
Böyle konuşmalar yapıyorlarmış. Bu ara bu tür şeyler kulağıma geldi. Hoş şeyler değildir bunlar. Birinin sıkıntısı varsa gelsin benim yanıma. Biz FENSA Register bir kampanyayız. Ortadaki camcıların mesası çoğu FENSA Register değildir. Sadece kovboy çalışıyorlar.
Ne anlama geliyor bu register dediğiniz?
Ben yaptığım bütün işler garantilidir FENSA tarafından. Zaten insanlar bilir. Bizim FENSA verme yetkimiz vardır. Çoğunun da bu imkanı yoktur. Bunu yapması için VAT register olması lazım. Biz her şeyimizi ödüyoruz. O yüzden insanlar bizim hakkımızda, camcı arkadaşlar bizim hakkımızda bir şey dediğinizde önce bunu göz önünde bulundurun, ondan sonra konuşun.
Profesyonel yapmak işinizi her zaman önemli. Şimdi Yüksel Hanım, her hafta özel dizayn ürünlerden bahsediyoruz. Bugün de projelerden bir tanesi. Çünkü birçok farklı proje devam ediyor değil mi? Şöyle biraz gezdiniz, nasıl buldunuz evi?
Ev çok güzel. Yani Hüseyin Bey ile ailesi güle güle otursunlar sağlık içinde. Özellikle yapılan skylight'lar apayrı bir hava katmış, bir içeriye ferahlık katmış.
Şu an Skylight'ın altındayız zaten. Işığından yararlanıyoruz. Siz de bu ışığından yararlanıp burada güzel bir akşam yemeği, kahvaltılar, değil mi? <laughs>
Yani beklentiler onlar.
İnşallah.
<laughs> Evet.
Yani güle güle otursunlar diyorum. Yani öz dizayn adına şimdi Hüseyin Bey'le de ilerleyen süreçlerde fikir vereceğiz. Çünkü ne 3,5 yaşında sanırım oğlunuz mu var? Yani ona mesela kendi yatak odalarına gökyüzünden oluşan karakterlerin oturduğu bir tekstil baskı olabilir. Yine kendilerinin isteğine bağlı, yine şömineleri var. Şöminenin etrafına özel granit dizaynında cam baskı olabilir. Yani birçok alanda kendi isteklerine bağlı fikirlerimizi sunacağız. İlerleyen süreçlerde de bunu gerçekleştirdiğimizde yine çekimde görüşeceğiz. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Mem Windows ailesine katılan bir insan olarak Mem Windows ailesi müşterileri konusunda, müşterilerin memnuniyeti konusunda tüm hassasiyetiyle davranıyorlar. Ve sonuçta yaptığımız işleri de birebir paylaşıyoruz. Bunda insanların memnuniyetle bize olan güvenleriyle ve işçiliğimizle de göstermiş oluyoruz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim. En önemlisi müşteri memnuniyeti, değil mi? İşte Hüseyin Bey de onlardan bir tanesi. Gayet memnun. Hayırlı uğurlu olsun diyelim tekrar. Güle güle kullanın. Son olarak bir şey söylemek ister misin?
Son olarak dediğim gibi yani güzel bir iş çıktı. Her şeyden önce Mehmet abinin işine olan özverisi ya da müşteriyle olan samimiyeti çok önemliydi ve bundan aşırı derecede memnunum. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. <laughs>
Sen abi son olarak bir şey söylemek ister misin? Başka derdin var mı onu soralım.
Yok derdim yok. <laughs> Canınız sağlığı. Teşekkür ediyorum Hüseyin abiye. İyi dileklerinden dolayı. Bu arada herkesin bayramı kutlu olsun. Nice bayramlara diyelim.